Bir rivayet Hazreti Ali bin Ebi Talip'ten geliyor. Bir rivayet Enes bin Malik'ten geliyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar. Lafızlarda da biraz fark var. Ben bu lafızları cem ettim. Çok kaynak var. İbn-i Şahin büyük muhaddis. Et-Tergib fi Fezail Amal. Ben de var o kitaplar hep. Sonra meşhur Hekkari Hazretleri dedim size 1000 sene evvel. Hekkari'nin köyünde yatıyor. Büyük muhaddis Şeyhülislam Hediyetül Ahyalil Envat. Dirilerin Ölülere Hediyesi diye bir kitabı var. Bahsetmiştim bir sohbet. O kitapta geçiyor. Ondan sonra İmam Makdisi'nin eseri, İmam Neysaburi, işte efendim meşhur Ayni. Ayni kim? Ali Adil Efendi babamızın el kitabı Buhari Şerhi, Umdetül Kari'nin sahibi İmam Ayni. Yani birçok kitapta İmam Safuri zikrediyor. Meşhur Gümüşhanevi Hazretleri de siz en son onu biraz daha çok duymuşsunuzdur. Gümüşhanevi Hazretleri. Bizim de meşayihimizden Halidiye kolundan. O da kitabında bu hadis-i şerifi alıyor. Çok kaynaklarda zikrediliyor. Bu hadis-i şerifte ne buyuruyor? Her ki Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, herhangi bir mümin zamanından, günlerinden, herhangi bir günün, herhangi bir saatinde, herhangi bir dakikasında şu duayı okursa diyor. Bu dua birkaç lafız var. Ben ihtiyattan hepsini cem ediyorum ki fazlası olsun, eksiği olmasın ki sevap tahakkuk etsin. Ne buyuruyor burada? Elhamdülillahi Rabbis semavat ve Rabbil aradîne Rabbil alemin. Ve lehul kibriyâ fis semâvâti vel ardı ve vel azîzül hakîm. Elhamdülillahi Rabbis semâvâti ve Rabbil aradîne Rabbil alemin. Ve lehul azametu fis semâvâti vel ardı ve huvel azîzül hakîm. Lillahil mülkü rabbis semâvâti ve huvel azîzül hakîm. Şimdi bu bazı rivayetlerde ve lehun nuru da eklenmiş. Ve lehun nuru fis semâvâti vel ardı ve huvel azîzül hakîm. Bunları cem ederek yarım dakika değil mi? Birkaç saniyede okudum işte. Bunu diyor okursa. Fakat edda sonra ne diyecek? Allahümme ceal sevâbâ li valideyye. Ya Rabbi bu okuduğum sevabını anne babama hediye ettim. Sen sevabını ulaştır. İsa eyle diyor. Hani Arapça bilmesin. Ama biz yazdık onu. Allahümme ceal sevâbâ li valideyye. Derse diyor fakat edda külle hakkın kâne li valideyye ali. Ana babasının üzerinde bulunan bütün haklarını ödemiş olur diyor şimdi bak. Büyük bir müjde. Ama bu kime ait? İşte lafı doğru anlamazsan anan baban sağ, senden bir şey istiyor. Elinden geldiği halde meşru bir istek yapmıyorsun. Ondan sonra anne diyor senin ruhuna diyor işte bu hadisi okudum diyor. Sen de benden razı gel. Ya şimdi bunu mu demek istediler şimdi? Bunu demek istemediler. Bir anne babanın birisi ölürse veya ikisi ölürse ve bunları razı edememişse şimdi de tevbe edecek. Çünkü bir de kamu davası gibi Allah hakkına giriyor. Allah'ın haramını yaptı diye. Oradan Allah affedecek. Bu da ana babasına sevabını gönderecek. Allah da onun anne babasını ahirette ondan razı edecek. Yine onlar razı olmadan cennete giremez de Rabbim razı edecek. Çünkü sevapla beraber razı olacaklar. Bu dua bu manada önemli. Ama Ben işte anne babam dediklerini yapıyorum, hoşnutluklarını, helalliklerini alıyorum falan ama onlar da hayattalar, ölmemişler. Veya ikisi veya biri sağ. Ben yine bu duayı okusam ona sevabını göndersem gider mi? Gider. Ama buna güvenip de ben onlara işte razı etmesem de olur şeklinde bir yanlış mantığa gitme. Ben onu demek istedim. Ve cealallahu mükafeatehul cennete. Allah bu duayı okuyup ana babasına hediye edenin sevabını cennetten aşağı vermez diyor. En azından cenneti verir. Ve atâllâhu mine sevab misle mâ yu'tâ Musa ve Harun. Musa ve Harun aleyhisselama verilen sevabı ona da verir. Şimdi ben peygamber kadar sevap peygamber mi oldum? Haşa. Yani Musa ve Harun aleyhisselam iki büyük peygamber bu hamdleri, bu zikirleri yapsalardı onlara verilecek sevap sana da veriliyor. Yoksa onların peygamberliğinin bütün mükafatları sana verilecek değil. Şerh ister bunlar. Şerhsiz mana ve insan dinden çıkarır. O ben peygamber kadar bu hadise göre bunu da yaptım. Ben bu Harun Aleyhisselam kadar sevabım var. Böyle bir şey kim iddia edebilir? Ama bu zikri yapmalarında verilecek sevabı, yani bu zikri sen okuyorsun ama bir peygamber okumuş kadar yazıyor. Mevzu böyle anlayın. Ben de bunu yeni gördüm şerhlerde, bu son bir iki senedir bu izahatı getirebiliyorum. Yoksa peygambere vaat edilen sevap, vaat edilen hadislerin manası nedir? Hiçbir şerhte görmedim, kimseden de duymadım manayı. Ama görünce dedim Allah Allah. Şimdi çözüldü mesele. Çok kitap tetebbu etmenin bereketiyle. Bu bir. Şimdi eğer bu duayı 3 kere okursa, ayrı, anne babana okudun, onda 3 kere şartı yok. 3 kere okursan daha iyi olur. 3 kere okursa, sonra derse ki Allahümme ceal sevaba lil müminine vel müminat el ahyâ minhum vel emvat. Ya Rabbi bu yaptığım hamdlerin, işte zikirlerin, Allah'ım elhamdülillah diyor kaç kere, ve lehul kibriya ve lehul azizül hakim, Allah'ın esma-i hüsnâ dolu şey var burada tabi. Bundan bir satırı bile gökler yerlerden ağır gelir tabii ki Allah'ın zikri. Bir kısmı da ayetlerden de alınmış. Felillâhil hamdü rabbi semâvat ve rabbil ardı rabbil âlemin ve lehul kibriya fis semâvat vel ardı ve azizül hakim. İçindeki kelimeler bu sıra üzere olmasa da ayetlerde de geçiyor. Dolayısıyla 3 kere okursa ve derse ki ya Rabbi bunların sevabını inan mümin erkeklerle mümine kadınların ölülerine dirilene, bak diriye de gider miye buradan delil al. Ölüye zaten gider. Vehhabi misin ki gitmez diyorsun. Ehl-i sünnete göre gider. Ölülerinin de dirilerinin de defterine yaz. Derse lem yebka min ehlil kubur minel muhhidin, Adem Aleyhisselam'dan beri şu güne kadar imanlı ölen Müslümanlardan, sadece bizim ümmet Müslüman değil ki, Adem Aleyhisselam'dan beri mümin müvahhid var. Bunların kabirlerinden her bir kabre Ne kadar insan ölmüştür? Bu ümmetten bile belki de milyarlar var, geçmiştir. Bu ümmetten sırf. Adem Aleyhisselam'dan beri milyarlar, milyarlarca Müslüman yatıyor. İlla edhalallahu aleyhi fî kabri ziya. Allah her imanlı ölenin, bak, takva sahibi olmasa da mümin öldüyse kabrine ziya, bir nur girdirir. Vel füshate, bir genişlik girdirir. Ondan sonra ve men zâde fe alâ kadri zâlike. Ben 3 değil de 6 okuyacağım, 7 okuyacağım, 15 okuyacağım. Ne kadar artırırsa her müminin kabrine o kadar nur giriyor, ziya giriyor, füshat geliyor, genişlik giriyor. Ondan sonra ibadete senetin, Gümüşhane Hazretleri'nin rivayetinde bir senelik ibadet sevabı her Müslümanın defterine yazılıyor. Ve ataallahu bi kulli müminin ve mümine minel ahya vel emvat ibadete senet. Tamam da bu ölülerin hepsine neler gitti? Bize ne yani şimdi? Ben okudum bunu, hediye ettim de bana ne şimdi? Menfaat. Herkes menfaatın peşinde. Allah Teala diyor ölülerden ve dirilerden her imanlı erkek ve kadın kaç tane var? 2 milyara yakın şu anda dünyanın üstünde var. 2 milyara yakın. Altında kaç katı? 70 katı fazla, daha da fazla. Onların sayısınca Allah bir senelik ibadet yazıyor. Şimdi bak, sırf İstanbul'da şehitlikte kaç ölü var? Çarp onu bir seneyle. Her biri başına bir sene ibadet yapmış kadar sana sevap yazıyor. Ve Allah bi külli kelimet Medine. Her kelimesi, şimdi burada kelimeler elhamdü, lillahi, bunları da ayırırsan ayrı. El bir kelime, hamd ikinci kelime. Lillahi de var üç kelime onu çözersen. Rabbi semaat, Rabbi kelime, semaat saymadım. Şimdi bunları sayarsak her bir kelimeye mukabil Medine'ten Allah cennette bir şehir bina ediyor. Kelimesi başına bir şehir. Ma'elfi havra, 1000 tane de hizmetçi ihsan ediyor. Ve kâne mevtu mevte şehit. Sana da bana da en lazım olan, dersin başına ne dedim? Biz ölülere okuyalım, tanıdık tanımadık demeyelim. Müslümanlara acıyalım. Onlar hediye gönderen yok mu diye bağırıyorlar, imdat diye düşmüşler, boğuluyorlar ahirette, berzahte. Bize de okuyanları Allah yaratır dedim. Bak şimdi buradaki durum ne oluyor? Sen okursan tanıdığın tanımadığın kaçını tanıyabiliriz biz bu milleti, Müslümanların ölüsünü dirisini? Kaçını tanıyabiliriz? En fazla tanıyanlardan biriyim ben de. Çok insan tanırım ama ne kadar tanıyabilirim? Ama Allah hepsini bilir. Her birini adedince bir sene ibadet yazar. Bir de kendisi ölürken şehitlerin ölümüyle ölür. Demek ki sen Müslümanlara hediye gönderdiğimiz, sen de ölürken Allah da sana şehitlik yazıyor. Demek ki mahrumiyet yok. Acıyan acınacak. Men la erham la erham. Merhamet etmeye merhamet olunmaz. Bana ne, ben bu mezarlıktakileri tanımıyorum ki. Böyle şey olur mu ya? Bir salavat getirirsin, sevabını hediye edersin. Bak ondan sonra mana aleminde eski ulema, İbn Ebi Dünya kitaplarında hepsi görülüyor. Evvelce görmüş kabir azabında, sonra görmüş. Ya hatta sabah görmüş kabir azabında. Akşam görmüş cennet bahçesinde.
Zuhuratta veya rüyasında. Ya diyoruz ne değişti? Ya bir şey değişmedi diyor. Burada birisi geçti mezarlıktan bir salavat getirdi. Sevabını bu kabristana hediye ettim de diyor. Herkes bölüştü, bölüştü. Bana düşen hisseyle Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Mübarek Cuma gecesindeyiz. Yani bir salavat ne demek biliyorsun? Bana düşen hisseyle diyor, benim de durumum düzeldi diyor. Bak durumu cehennem çukurundan cennet bahçesine dönebiliyor. Senin bir hediyenle bir Müslüman. O onu tanımıyordu. Demiş ki bu makberede olanların ruhlarına demiş. Müslüman faydalı olacak bak kardeşim. Böyle bencillik, egoistlik. Ondan sonra ben anamı okurum, babamı okurum. Yandaki kabre bir şey okuma. Tanımıyorum ki kardeşim. Ya bu da Müslüman ya. Okuyanı yok, edeni yok. Bir şey oku. Onun için Evliyaullah böyle veli olmuşlar. Değil mi? Onların salih amelleri farklı. Müslümanlara acımaktan, merhamet etmekten büyük makamlar elde etmişler. Öbür egoistler kendine çalışıp sabaha kadar bilmem sonra kendini kurtaramazsın. Kendi de kurtaramazsın. Çünkü neden? Sen birine dua eder, o sana dua eder. Senin duan sana tutmaz, ona tutar. Onun duası kendine tutmaz, sana tutar. Sana tutar. Gıyabi dua. Senin kendi kendine %100 kabul olacak duan yok. Ama mümine arkasından yaptığın dua %100 kabul garantisi var. Davetül mümini li ahi an zahril gayb müstecabe. Garanti kabul. Niye? Adam duymuyor, etmiyor. Sen onu düşünerek bir iyiliği için bir şey dua diyorsun ya. Müslüman hayrun nas menfaun nas. İnsanlara faydalı olandır. Bu böyle bir duayı da size paylaşacağım dedim ama geçen derste bu cem edemedim. Rivayetleri şimdi topladı arkadaşlar. Bayağı bir 10-15 kaynağa ulaştık. En mükemmel şekliyle ben bunu tertip edeyim. Şimdi ikisi ayrı ayrı yerde bir daha tertip edeyim. Amel etmek istiyorsanız yani önümüzdeki dergide inşallah derginin sonuna koyalım. Ama daha önce ben amel etmek istiyorum diyenler de varsa da siteye de koydururum yani. Sırf okunacak şeyini, manalarını verdim şimdi de. Oraya Türkçesini yazmakla baş edemeyebiliriz. Siz okunacak lafzı bulursunuz. Resim çekiyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Ondan sonra okursunuz. Allah Teala anne babalarımızı ve cümle erbabı hukuku bizden hoşnut ve razı eylesin. Helallik alarak gitmek nasip eylesin. Şikayetlerinden, gazaplerinden bizleri muhafaza eylesin. Onların rızasını alarak Allah'ımızın da rızasını kazanmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Amin.